Samsun'da koronavirüs vakalarının 17 ilçenin 12'sinde artış göstermeye devam ettiği, şehirde yoğun bakım doluluk oranının ise %70'in üzerinde olduğu açıklandı. Samsun'da koronavirüs vakalarında en çok artış gösteren ilçelerin 100 binde görülen vaka oranları tek tek açıklandı. Samsun Sağlık İl Müdürlüğü tarafından yapılan açıklamada Samsun il geneli vaka hızının 100 binde 508 olduğu, bu oranın İlkadım ilçesinde 100 binde 599, Asarcık ilçesinde 100 binde 766, Bafra ilçesinde 100 binde 642, Terme ilçesinde 100 binde 606, 19 Mayıs ilçesinde ise 100 binde 837 olduğu belirtildi. Samsun'da pandeminin ildeki genel seyri ve vaka dağılımı hakkında bilgi veren İl Sağlık Müdürü Muhammed Ali Oruç, vaka sayılarının artış göstermeye devam ettiğini belirterek, İl olarak vaka artış trendimizin zirvesine doğru adım adım ilerlediğimizi ve yoğun bakım doluluğunda %70'in üzerinde rakamlara doğru tırmandığımızı görüyoruz. Samsun'da halen 17 ilçemizin 12'sinde vaka artışı sürüyor. İl olarak insidans hızımız 100 binde 508 ama 19 Mayıs ilçemizde bu oran 100 binde 837, Asarcık ilçemizde 766, Bafra ilçemizde 642, Terme ilçemizde 606, İlkadım ilçemizde ise 100 binde 599 dedi. Oruç ayrıca il genelinde 285 bin doz koronavirüs aşısı yapıldığını da dile getirdi.